Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir yabancımız indi. Bu bir taklacı. Çok güzel takla atıyor. Kısmetse bunu da yakalayacağız. Evet, yakalamaya çalışıyoruz inşallah. Kısmetse yakalanacak. Ama maşallah cin gibi kendini yakalatmıyor. Küçük kızım Defne'den korkuyor olabilir. İnşallah yakalayacağız. Şöyle geç. Şöyle arkadaşlar. Şöyle geç, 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 geç. Girmemek için uğraşı geç. Girdi. Evet. Bu da bugünün kısmeti. Evet, kapımızı kapattık. Ve kısmeti yakaladık. Güzel takla atan bir böyle kesmemiz. Kümesi, kümesimize hayırlı olsun. Ayağında boncuğumuz yok. Tekrar gösteriyorum. Güzel bir taklacı.